Selam bebişlerim. İşte tam da şimdi güneşin açtığı ve böyle birden nemin sıcağın bastığı anda koşa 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 çakıl taşlarını geçip denize atlayacaksın ya da havuza. <laughs> Sıcak havalardaki hayalinizde olan şeyi söyledim değil mi? <laughs> Az kaldı, az kaldı. Haziran'da ben artık sezonumu açacağım, deniz sezonunu. Ah, bereket versin. Güzel gene bir sabah kahvaltısı, öğlen yemeği, hiç hiç durmaksızın non-stop bir çalışmanın, mesainin ardından saat iki buçuk ve annem bize et dürüm yaptı. Et döner dürüm yaptı. Lavaşını kendi yapıyor bu arada. İnanın ısırık ısırık ala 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 daha bitiremedim. Bu arada Yusuf'tan da haberim yok. Ne yedi ne yemedi, gelmedi. Uğradı, çay içti gitti. O bugün boyaya bir saldırdı. Boya almış. Ee, iyi bir silikonlu boya. Ve şu anda dükkanda boyasını yapıyor. Neyse, acıkırsa elbette ki gelir. Ona da hemen hızlıca bir şeyler yaparız. Annem şimdi mola verdi inanın. Of. Kolacı geldi, sipariş verdik. Limonata müşterisi artık var ve ben ne yapıyorum? Limonu sıkıyorum. Elimizde bol zaten. Limonu sıkıyorum, şekerlendiriyorum ya da balla tatlandırıyorum ve limon dilimleyip üzerine koyup limonatayı veriyorum. Ama e, tabii bunlar zaman alıyor. Ondan dolayı hazır limonata, ya keşke herkese doğal el, el yapımı limonata verebilsek ama o yoğunlukta mesela e, zor oluyor onlarla uğraşmak. Ondan dolayı kolacı eksiklerimizi yazdırırken limonatayı da ben yazdırdım, anneme söyledim. Anne çay içer misin canım? Küçük mü? Tamam. Müşterinin yanında zaten e, kural gereği mi desem, görgü gereği mi desem, e, disiplin gereği mi desem bir şey yiyip içmiyoruz. Yani bardayım ve oradaki bütün müşteri beni görebiliyor barda ne yaptığımı. Ondan dolayı hani böyle eğilip atıştırma falan moduna da giremiyorsun. Biri geliyor sipariş veriyor, biri geliyor bir şey soruyor, biri oradan hani küllük istiyor falan. Ondan dolayı eğilip de bir şey de yapamıyorsun. Mecbur bekliyorsun ki boşluğa düşesin de birazcık bir şeyler içesin ve yemek yiyesin. Ee, suyumu da müşterileri hemen gönderdikten sonra oturdum, iki bardak üst üste soğuk su içtim. Yalnız tavşan kanı bir çay olmuş. Bilmiyorum böyle benim vloglarda görüp canınızın çektiği bir şey oluyor mu ama ben televizyonda mesela dizilerde böyle ince belli bardakla çay içildiği zaman canım çok acayip çay çekiyor. Kahveyi de öyle ama çay ayrı bir böyle şey oluyor. Halbuki dişlerimi yaptırdıktan sonra çok çok dikkat etmeye çalışıyorum. Yusuf arıyor. İnsan lafın üstüne bakalım, o acıkmıştır şimdi. Ya ne kadar da severmiş damadını.
Anneciğim döner de yazsana.
Döner, et döner mi yazayım?
Et döner ve tavuk döner de yaz.
Hı hı.
Az kaldı.
Anneciğim Allah razı olsun. Bak dayanamadı. Damadı aradı, molayı kesti. Çayını da buraya getirdi. Dedi ki dur ben yapayım ona bir döner dedi.
Afiyet olsun anne, ne demek.
O da geliyormuş, acıkmış tahmin ettiğim gibi.
Neyse biz de yedik.
Biz yedik, o da yesin.
O bu saatte aslında kalmazdı yemekte de. Hı. Sen söyle adını. Boyaya dalmıştır o bugün. Kızlar tezgahı hiç görmeyin. Lavabolar bulaşık dolu. Şimdi bulaşık makinesi çalışıyor. Biz genelde e, iki buçuk saatlik şeyi açıyoruz e, bulaşık makinesini. Çünkü iyice bardakların falan mikrobun ölmesine e, dikkat etmemiz lazım. Ondandır ki e, birazcık uzun sürüyor. Şey, siz söyleyin adını. Şu dört tane çiğ börek getirdim de onun parasını da bir yazayım. Unutmadan, çünkü şey yapılıyor. Akşam hesap görülürken adisyonlar falan hesaplar toplanırken eksik fazla çıkmasın. Dün Mustafa amca e, yoğunlukta ona ıspanaklı çiğ börekle çay götürmüştüm. otuz lira para bıraktı. E, onu yazmayı unutmuşum telaş arasında. Kalabalık müşteri vardı. Sonra da akşam eve gittim. Dedim ki aa, bugün kasa eksik fazla çıkacak büyük bir ihtimal. E, yani ne kadar oldu? Tabii otuz lira çok büyük bir rakam değil. yüz lira bir şey değil ama fazla eksik. Ama gene de nasıl e, disiplinli gidilirse kasa konusunda özellikle ben çok sorumluluk sahibi olmaya çalışıyorum ki e, ne fazla çıksın, ne eksik çıksın, ne merak şey, ne hak olsun, ne e, insanın kafasında şey kalsın ki neden fazla neden eksik. Kasamı her zaman tam tutmaya çalışırım. Dün de aklıma öyle gelince hemen akşam yemek yapıyorum. Dedim ki Yusuf elim dolu, sen şey yap, Yusuf İbra kardeşim bir ara. Çünkü akşamları kasaya kardeşimi devrediyorum. Annemin kasaya baktığı çok çok nadirdir. Çok çok nadirdir. Mümkün mertebe o kasaya karışmaz. Kardeşimle ben şey yaparız. Akşam devir devir parasını ben alır. Sabah devir parasını ben alıp ilk müşterilerle ben ilgilenirim. Ben kasayı kardeşime devrederim. Akşam kasayı toplamayı da onlar yapıyorlar. Annem sadece mutfak, işte onu koşturma, bunu koşturma. Mutfakta zaten o kadar fazla işi var ki kasaya da hiç şey yapamaz. Yetişemez zaten, kafası karışır. Benim kocacığım geldi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Dürümü duyunca koşa koşa geldim baby.
Abi.
İyiyim, sen nasıl gidiyor renk? Of, öyle bir yorgunum.
Sen ben niye böyle oldun?
Vallahi bilmiyorum, havadan herhalde. Resmini mi çektin? Gri tonlarında almış bu sefer boyayı. Silikon boya almış. Hayırlı uğurlu olsun diyebilirsiniz. Çünkü su ve elektrik aboneliğini de almış üstüne. Ay çok şık durmuş ya.
Bak şu değil.
Şu daha güzel duruyor bence. Benim gözümde.
Hangisi?
Benim gözümde. Başka var mı böyle resim?
Karanlık olurdu işte. Gördün mü?
Çok güzel olmuş.
Renk. İşte o mavi olurdu.
Rengi.
Oğlum, anladın mı? Zengin tonu.
Şu eski benim renk seçtiğim renk. Aradaki farkı fark ediyor musunuz kızlar? Şu benim seçtiğim, şu Yusuf'un silikonlusu. Ama seninki daha pürüzsüz Yusuf.
İşte.
Ekranda belki renk tonu gözükmüyor. Çok şık olmuş.
Değil mi?
Bitti mi boyan? Boya işini bitirdin mi? Çalışkan kocam benim ya. Tebrik ederim. Kankiş.
Niye gene kameraları ser...
Beğendim beğenmedim.
Çok beğendim. Ama benim bu seçtiğim turkuaz da çok güzelmiş.
Hı?
Ben seviyorum böyle daha yoğun renkleri. Neyse annem sana dürüm yapmaya geçti. Ben de daha dürümümü bitiremedim. Bismillah ki oturduk, sen aradın.
Ben de durmadım. Ben gittim demeye çalışıyorum işte bitirdim.
Öğleden sonra planın ne?
Saat iki buçuk.
Hı.
Ne yapayım diye düşünüyorum.
E, yapılacak işleri yap. Elektrik mesela. Avize falan baktın mı şeye?
Elektriği ne yapayım? Ben anlamıyorum ya.
Elektrikçiye.
Şimdi ne yapacağım elektrik?
Elektriğe birkaç avize no, no, şeyi baktım, modeli baktın mı diyorum elektrik.
Akşam onu işte sana dedim ya şimdi. Seçelim onu söyleyelim dedim.
Ha, sipariş vereceğiz.
Söylemeyin, sipariş geçeceğiz dedim.
Evet ben daha Trendyol'dan sipariş verecektim avizeleri. Bak dün de verecektim, bugün unuttum. Neyse kızlar.
Akşam onları verelim. Burası bayan mı erkek mi?
Erkek. Elini ama aynaya böyle böyle suyunu silkeleme. Silmek zorunda kalıyorum. Allah'ım sana çok şükür. Hamdolsun. Her şey güzel güzel ilerliyor. Moralim çok yüksek. Enerjimi görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Neyse gidiyor ben. Nigar'ın işi bitmez. Peçetelikleri dolduracağım. Sandalyeleri silkeleyeceğim. Şu masa örtüsünü açacağım. Size bir şey anlatıyordum. Yusuf geldi onun üstüne. Ne anlatıyordum size? Neyse her zamanki ben işte konuyu unutan, konudan konuya atlayan Nigoş'unuz. Alıştınız artık, biliyorsunuz beni. Biz bugün onca yoğunluktan sonra bardaki o kahvelermiş, portakal sularıymış, bulaşıklarından sonra annemle karar verdik. Ee, bara ya bulaşık makinesi ya lavabo bağlattıracaktık ama e, bulaşık makinesi için maalesef birazcık olmadı. Hem yer sıkıntısı var hem de e, gider boru sıkıntısı var. Yerleri sildim bu arada. Şimdi sucular geldi, malzeme almaya gittiler. Şurada bizim ilk girişte. Abla hoş geldin. Restoran açtığımız zaman şu borunun olduğu yerde bir e, tezgah vardı, hatırlıyorsunuz değil mi? Üstü çelik, altı şeydi. E, ahşap. Şu. Bunu biz kaldırmıştık, görüntü kirliliği oluyor diye arkadaydı. Sonra dedim ki bunu değerlendirelim. Bende vernik var ya, bu ahşap ayaklarını falan vernikleyeceğim. Gayet güzel durur bence. Şu bar e, masasının rengini bulacak vernikledikten sonra. E, boyayı sevmiyoruz ama sevmek zorundayız. Şimdi evyeye bayağı uğraştılar. Çünkü bayağıdır o lavabo kullanılmadığı için, evye kullanılmadığı için paslanmıştı ama açtılar bir şekilde. Şimdi bunun gider borularını herhalde alacaklardı, bilmiyorum. Yanlış hatırlamıyorsam malzemeden, malzemeden almaya gittiler. Tam tamına ölçüsü, uzunluğu o kadar güzel cuk diye oturdu ve kurtardı ki bizim de burada giderlerimiz falan vardı. Gider ve su e, geliri. Artık herhalde öyle diyorlar, bilmiyorum. Tam buraya oturacak, tam aynanın önünde. Ben onu güzelce bir temizleyeceğim. Hatta Vika abla da, yani dükkan sahibimizin karısı da çibrek sipariş vermeye gelirken şunu getirdi. Dedi ki ben bunu dedi evde, ben dedi dükkanda bunu kullanacak yerim yok. Bir şey işine yarar mı? Dedim valla tam tamına cuk diye oturdu. Çünkü dedim şu dedim lavaboyu bugün hayata geçireceğiz. Onun çelik ya, paslanmaz çelik olduğu için onu, onun yüzeyini temizlemeye bu çok güzel parlatacak. Onun temizliğini sizinle beraber yaparız. Ama eldiven giymem lazım. Çünkü dün e, Bu kahvaltı masası geliyor ya yedi kişilik, artık şey beş kişilik gerçi artık yedi kişiler oldular da her sabah geliyorlar. Ayın onuna kadar buradaymışlar gençler. Burada arkada bungalovlarda kalıyorlar. Kahvaltıya ya da öğlen yemeğine bize geliyorlar. Şimdi bunlar ayın onuna kadar her sabah bize gelecekler. Öğlenle kahvaltı arası saatleri. Ve e, böyle toplu yemek yedikleri için ben de onlara böyle meyve tabakları hazırlıyorum. Dün de portakalı rendelerken bıçak gelsen şuraya saplan. Çok kötü acıyor. Derin gitmiş herhalde. Küçük gibi gözüküyor ama acıyor. O yüzden bu şeyle uğraşırken, kimyasal bir şeyle uğraşırken eldivenimi takacağım. Vallahi bugün herhalde beni Rabbim dedi ki seni mutlu edeyim dur dedi. Hem boya işi oldu. Boyanın rengini size göstermeye çalıştım. Dükkanda boya olmuş. Ee, biz birkaç şey daha bulduk. Toptancı. Yusuf buradayken yemeğe geldi. Sonra onları size çekmedim. Dürüm yemeğe geldi. Orada gene birkaç malzemeci bulduk. Yusuf dedi ki yarın gidelim. Ben dedim yarın gidemeyiz. Yarın cumartesi çok yoğun gün olur. Hafta sonu genelde burada yoğunluk oluyor. Bırakamam annemi. Pazartesiye kaldı herhalde. Bakarız. Bir gün arabayı alacağız, gideceğiz. Ee, malzemeleri komple nakliyeciye yüklettirip getireceğiz. O günü zaten size vloglarım, seçenekleri de gösteririm. Komple kuaför dünyası, berber dünyası, ne malzeme lazımsa öyle shoppingler varmış. Oralara gideceğiz. Bugün diyorum ya hem boyanın bitmiş olması beni sevindirdi. Hem şu lavabonun buraya bağlanıyor olması beni çok çok mutlu etti. Çünkü e, ya makine olsa daha iyi olur tabii ki. iki buçuk saatlik altmışta yetmişte yıkardık bardakları ama e, tabii gene makineye koyacağız ama en azından elimin altında su olur, gider olur. Bir şey yıkamak için sürekli mutfağa koşturmam, sürekli burada birikinti yapmam çok çok iyi olacak bu benim için. Şurada da hemen zaten deterjan stoklarım var. Bulaşık deterjanı, çamaşır suyu, arkada pas sökücü, kireç sökücü var, kolonya falan var. Ben buraya da şey yapacağım bir de. Siz söyleyin adını. Şu neymiş? Şu, bak şunu, şunu taktırayım ben Yusuf'a, kağıt havlu yaptırayım şuraya bir tane aynen.
Nigar şurada sürekli bir tane bardak bulsun, o bardağın altına su içiyorum kız.
Tamam anne.
Evet yandı gene mide.
Al. Ben hazır onların. Privet. Saat altıya yirmi vardı, ben kaçtım. Kaçtım derken kardeşim dedi ki abla sen git dedi. Kardeşim de erken gelmişti bugün. Hala patlıcan müşterisi, patlıcan kebabı müşterisi vardı. Ben şoka geldim bu arada da. Ay canlarım benim, aradığım tunikler burada ama inşallah beyazları vardı. Ne yapacağım? Sabah size bahsettiğim, daha dün bahsettim, bu sabah mı bahsettim? Dedim ya bu askılı elbiselerim, gardıropta yazdıklarımı çıkardım. Durun gene konudan atlayan, konudan konuya atlayan beni yer. Şimdi valla suyu daha yapamamışlardı. Evyede bir sorun varmış. İki kere gittiler geldiler, malzeme falan lazım oldu. Yarın ama lavabom bitmiş olur. Sizinle güzelce böyle parlatırız. Bir de boyarız. Ee, ben çıktım. Kardeşim git dedi. yirmi dakika erken kaçtım. Gelmişken de size dün e, yazdıklarımı çıkarmışken söylemiştim ya. Ay gözlüğüm ta gitti şeyin altına.
Saçlarımı yere sürmeden. Üf, gören de diyecek ne yapıyor bu kız. Ee, o askılı elbiselerimi şimdi bugün bu gömlekle de çok sıcak oldu. Yazlık taytlarımı giyerim. Üzerine iki tane böyle tunik alayım ki. Göstereceğim size hatta. Böyle rengi de gelmiş. Bu renkle ama uyduracağım bir şey olmaz ki. Olur mu yoksa? Şöyle zebralı. İşte böyle bu tuniklerden bir koyu renk bir açık renk alacağım ki askılı elbiselerimin yan- üzerine. Çünkü çok askılı açık giymek istemiyorum. Hatta yorumlar almıştım. Hani namaz kılıyorsun, o kadar askılı giyinme diye. Ya sizin düşündüğünüz şeyi ben de düşünüyorum ama e, tabii ki şey e, tesettüre girmedim ama namaz kıldığım için daha artık dikkat etmem lazım. Ondan dolayı diyorum ki şöyle pamuklu hazır şokta da vardı. Geçen görmüştüm, aklımda kaldı. Bir iki tane bunlardan alayım. Kim anlayacak ki parayı olduğunu? Anlarlarsa da anlasınlar. Ne yapayım yani? Önemli olan hem rahat etmek hem omuzlarımı falan kapatmak. İki tane seçeceğiz. Bunlar elbise direkt üstten geçirmeli. Bu olmaz. Şu yelek gibi. Fiyatları yüz yirmi T L bunda yazıyor da diğerleri ne kadar bilmiyorum. Evde gösteririm fiyatlarını size. Bir tane şundan alsam. Aa, bunun önü de açık, kapalıymış. Ee, ben bunların önü açık zannettim. Neyse. Direkt böyle elbise gibi alsam o da çok ince iç gösterir. Olmaz. Bunlar normalde parayı olarak satılıyor. Neyse hele ben seçeyim, evde göstereceğim size fiyatlarıyla beraber.
iPhone Pro Max satıyorlar. Ee, on dört Pro Max yirmi, yirmi iki milyar orijinal açılmamış kutu ama hepsi yurt dışı.
Yurt dışından mı? E olur, pasaportun üzerine çıkarttırır yazdırırız.
Çıkartırım ben sana hepsini.
Kocam bana diyor ki berber dükkanımı açayım sana, iPhone kaç alacaksın?
Pro Max.
on dört Pro Max alacakmış. Aras'cığım merhaba. Babanın ilk müşterisi sen olduğun için ilk siftahını da sen yapacaksın. Kumbarandan babana ver, tamam mı?
Ben daha saç kesmeyi bile bilmiyorum ki.
Daha dükkanda olmaz.
Sen vereceksin babana. Baban seni bak ayağına kadar gelmiş berber yapıyor seni.
Tamam o zaman ben de herkesin saçını sıfıra vurarım.
Anneciğim sen babana şimdi berber parası vereceksin, siftaha atacaksın.
Olmaz, olmaz, yok, olmaz, yok, olmaz.
Neden olmaz aşkım, ondan para almıyor musun?
Dükkan dükkanda olur. Dükkan.
Ha dükkanda olur doğru.
Ben onu, o benim oğlum, istediğim yere tıraş ederim onu.
Ayağına getirtmişsin berberi oğlum. Vay sen de tıraş olmuşsun bugün canısı. Saatler olsun.
Bebeğim insana benziyor. Sağ söylesin.
Vallahi çok güzel olmuş, saatler olsun.
Anne, Serkan nasıl asker kıyafetini giymiş?
Çok güzel olmuş. Yalnız babaannen şikayetçi bu durumdan. Terasta diyor bütün mahallenin çocukları bir yukarı bir aşağı bir yukarı bir aşağı yapıyorlarmış. Nasıl olacak bu iş anneciğim?
Anne, biz şey var ya şey.
Bahçede oynayın, dışarıda oynayın diyoruz. Gene toplanıyorsunuz bu terasa.
Bugün şey kamp mı yapacaktık ne?
Piknik.
Evet, piknik. Piknik yapacakken Serkan, Eylül benim arkamdan geldi, ondan dolayı alırken yani ben aslında çıkardım.
Anladım da anneciğim bahçeden içeri ama öyle olmuyor ki. Bak babaannen hasta dinlenmesi lazım. Canım sana bir şey sorabilir miyim? Heh?
Hı hı.
Şu kullandığın havluyu sonra biz artık geri kurtarabilir miyiz canım yıkadıktan sonra?
Berber dükkanında nasıl biz kurtarıyoruz? on defa silkeliyoruz, on defa da kullanıyoruz ya, aynı şekilde.
Siz ama berber şeyinde
Baba hadi.
Aynı.
bunu açmıyorsunuz. Önlük açıyorsunuz canım.
Ya yok, ben sana şimdi göstereceğim.
Bak kapıyı kırıyorlar arasın arkadaşları. Kızlar biz eve geldik. Serkan'ın abisinin asker e, yemeği varmış. Oraya davet ettiler de. Şuraya gideceğiz komşumuza. Bir gider merhaba, merhaba deriz.
Ama şey, hep akrabaları gelmiş.
Olsun canım, bir merhaba hayırlı olsun der çıkar gideriz. Aras kalmak istiyorsa kalsın. Şimdi beyler manzara çok güzel, açık havada tıraş güzel de. Buraları sonra nasıl yapacaksınız temiz?
Ben süpürürüm.
Tamam. Benim halı örtülerim dünden dışarıdaydı kızlar. Gerçi bu vlogu bitireyim de ikinci vlog, üçüncü vloga geçeyim. Sizi seviyorum. Üçüncü vlogda görüşürüz.